Duydunuz müthiş çıtırtıyı. İtalyan sokak lezzeti panelle yapıyoruz. Öncelikle nohut unuyla yapılan bir tarif. İki çeşit nohut unu var. Fırınlanmış ve fırınlanmamış. Ben fırınlanmamış nohut unu kullandım. Suyu 3 seferde döktüm. Toplam kullanacağım suyu miktarlarının hepsi açıklama kısmında yazacağım. Tuzu ekliyorum ve suyu da ekleyip karıştırıyorum. Bu aşamada topaklanacaktır. Biraz köpük oluşacaktır. Önce köpüğü ayırıyorum. Biraz daha katılaştıktan sonra içerisine maydanoz ekleyeceğiz ama öncelikle o katılaşan ürünü biraz açmamız lazım. Tekrar kalan suyu ekliyorum ve blenderdan geçirdikten sonra maydanozlarımı da ilave ediyorum. Yaklaşık bu süreç bir 15 dakikalık bir pişme süreci. Çok uzun değil. Daha sonra maydanozlar varken eklendikten sonra pişmiyor. Altını kapatıyoruz. Kabın içerisine koyuyoruz. Kap ne kadar derin olursa o kadar geç donacaktır. Benim kabımda 30-35 dakika aralığında bu şekilde dondu bile. Bıçakla ince dilimler kesiyoruz. Ne kadar ince dilimler keserseniz o kadar çıtır bir panelleriniz olur. Kızgın ayçiçek yağında kızartıyoruz. Yaklaşık 1-2 dakikada kızarıyorlar ve limonla servis ediyoruz. Deneyecek herkese afiyet olsun. Bu tarif ekmek arası tüketilebiliyor ama ben bu şekilde tercih ettim. İsterseniz fırınlayabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Yapımını.